Berlin'deki Köpenick Lisesi'nde şu an saat 10. Paul için okulu asma zamanı. Öğrenci sözcüsü Paul her cuma olduğu gibi derslere katılmayarak iklim için okul grevi eyleminde arkadaşlarını temsil edecek.
Also es ist eigentlich das einzigste Mittel unserer Generation ist, irgendwie Druck auf die derzeitige Politik auszuüben, damit konkrete Sachen gegen den Klimawandel getan werden.
Yönetimdeki insanların iklim değişikliğine karşı somut önlemler alması için bizim neslimizin izleyebileceği tek yol bu.
Bu eylem Paul için artık bir alışkanlık. Hareketin sıkı savunucuları Berlin şehir merkezinde buluşuyor. Bugün bir sonraki büyük eylem için hazırlık yapıyorlar. Fırça ve boyalarla. Oldukça neşeli bir atmosfer var. Ama konu çevreye geldiğinde herkes ciddi.
Hepimiz bir şey yapabiliriz. Fazla çöp üretmemeye dikkat edebilir ya da ekolojik ayak izimizi küçültmeye çalışabiliriz. Bu çok önemli.
Küresel ısınmayı 1,5 dereceyle sınırlandırmak bir öncelik. Bunu başarmak için karbondioksit vergisi gibi somut önlemlere ihtiyacımız var.
Paul de dahil olmak üzere kimse okuldan kaytarmak için burada olmadığını söylüyor.
Okul saatleri içerisinde eylem yapmalıyız. Yoksa kimse bizim hareketimizi dikkate almaz. Haberlerde bizden bir kez bahsederler, o kadar.
Bu gençler her cuma politikacılara ve yetişkinlere meydan okuyor. Sadece grev yapmanın yeterli olmadığını düşünenler de var. Gönüllülerin bir araya geldiği bu çevreci örgüt arıları korumak için çalışıyor. Seminerler saat 6'da başlıyor ve 3 saat sürüyor. Etkinlik BUND adlı çevreci grup tarafından düzenleniyor.
Arılar için önemli olan mümkün olduğunca çok bal yapan bitkinin olması, elbette bal özü yüzünden.
Bu etkinliğin organizatörü 18 yaşında. Larissa bir yıl boyunca bir STK'da gönüllü olarak çalışacak. Görevi tohum bombaları hazırlamak için atölye düzenlemek.
Çamur, toprak ve tohumu karıştırıyorsunuz. Bundan bir nevi hamur elde ediyorsunuz. Daha sonra bunları dışarı atabileceğiniz bir top şekline getiriyorsunuz.
Amaç şehirleri bitkilerle buluşturmak ve doğayı korumak isteyen gençlere kolay görevler vermek. Çevreci STK'lara katılan 27 yaş altı gençlerin sayısı geçtiğimiz yıl %16 arttı. Bu bir rekor.
Einfach Dinge ignorieren, wenn sie sie nicht sehen können, wenn sie sie nicht selber spüren.
Görmediğiniz ve hissetmediğiniz sürece iklim değişikliğini inkar edebilirsiniz.
Aber dadurch, dass eben Küstengebiete überschwemmt werden und so weiter und so fort und ja auch teilweise, ich weiß nicht, deutsche Inseln wie Pellworm davon wirklich betroffen sind, dadurch bekommt das ganze Thema immer mehr Aufmerksamkeit.
Ancak kıyıların su altında kalması ve Kuzey Denizi'ndeki adaların yok olmaya başlamasıyla etkilerini Almanya'da görebiliyoruz. Bu da konuya daha fazla ilgi gösterilmesini sağladı.
Siyasallaşmış, mobilize olmuş gençler birkaç ay içerisinde çevre konusunu siyasi tartışmaların odağına taşıdı. Matthias Grümel için bu yeni bir durum.
Kinder und Jugendliche helfen jetzt wirklich den Menschen, die schon lange Klimapolitik machen, mit dem großen Druck, den sie zum Glück auf der Straße entfalten können.
Bu çocukların ve gençlerin aktif olması ve eylem yapması, kendini küresel ısınmayla savaşa adayanlara yardımcı oluyor.
Und zwar in einer ganz authentischen Art und Weise.
Onlarda iklim politikalarında eksik olan özgünlük var.
Ich glaube, dass es der Klimapolitik oft an Authentizität auch mangelt, Aber was die Kinder und Jugendlichen dort eben auf der Straße vortragen.
Çünkü onların eleştiri biçimi çok radikal.
Siyasetçilerin artık daha fazla görmezden gelemeyeceği bir eleştiri. Başta muhafazakarlar tarafından kınanan hareket şimdilerde daha ciddiye alınıyor. Artık dersleri astıklarında giderek daha az ceza veriliyor.
Es gibt Rechte und Pflichten und es gehört zur Pflicht, die Schule zu besuchen.
Konu haklar ve görevlerle ilgili ve okula gitmek bir görev.
Das, was ich bemerkenswert finde, dass sich Schüler unterschiedlicher Altersgruppen immer mehr aufbauend dazu entschieden haben, einfach nach draußen zu gehen und zu sagen, wir haben hoffentlich an vielen Stellen schon diskutiert und wir haben keine andere Chance, wir äußern uns über den Weg.
Ama şunu söylemeliyim, öğrenci ve gençlerin seslerinin duyulmamasından usandıkları için gösterileri sürdürmesi beni etkiliyor ve gerekli gördükleri sürece eylemleri sürdürecekler.
Eylemler siyaseti şekillendirmeyi başardı bile. Yeşiller Avrupa Parlamentosu'ndaki sandalye sayısını arttırdı. Eylemleri sürdüren öğrencilerse siyasetçilerden somut adımlar bekliyor.